Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle dengelemeden sonra çok güçlenen bir desteğiyle oynayacağız. Destemiz bu. Zaten Küçük Prens'ten sonra en iyi şampiyon kraliçeydi. Ve artık galiba mezarlık oynuyor. <laughs> Ne? Tamam. Koç binici ve Prens artık 1,5 saniyede şarjlanıyor. Ah be. Neyse, Logbait. Anti bu arada. Eğer felaketi varsa. Şimdi kaç kart attı? 2. Tamam, prensesi dönmedi. Şöyle bir koç binici atalım. Darlasın onu biraz. Ve binasını öğrenelim. Çünkü çetesi dönmedi. Fişekçi mi? Tamam, şu an prensesi döndü. Haydut atalım çünkü felaketi, çünkü Mega Şövalye'yi de kesebilir felaket. Yapma yapma. Tamam, çok güzel ana kulemizi açtık. Yalnız bir prensese koskoca kraliçe atıp yem ettik ya. Neyse. Deste ağır, o yüzden bekleyeceğim. Köprüden prenses sıkıntısı olmadığı için şu an zaten kart atmayacağım. Sadece bir fırça gelebilir. Tamam. Şöyle bir prens. 2x'te daha büyük tahminler yapacağız. Şimdi çarpmayla tahmin yapamayız çünkü çete çarpmaya ölmüyor. Goblinleri ölmüyor daha doğrusu. Tamam, şöyle bir koç bininci. Git bu ona vur. Ah be. Prenses gelecek onun arkasına. Tamam. Haydut atsam kesinlikle şu an çete atmalı. Gerçi şövalyesi de var. O yüzden yarı sada atacağım. Evet. Keşke oklarımızı elimizde tutsaydık. Tamam, şöyle bir mega şövalye. Prenses. Görmüyormuş oradan. Eyvah, hasar yedik. 3 tane vurdu ya. Vicdansız. Tamam. Şöyle felaketi yıkacağız. Çete gelecek. Ya yapma ya, tamam. Ah. Bunu bekleyecektim. Tamam, yakaladık bu arada, çok güzel yakaladık. Koç biniciyi normalde sevmem, bak. Ne yaptı şimdi? Evet, aynen. Of, mega nasıl atladın ya. Helal. <laughs> Tamam, tam diyecektim bir felaket gelecek, o yüzden tersten prens.
Hadi şarjlan. Ah. Tamam. Bir fıçı gelecek. Şuradan haydutu zıplatsa, eyvah yürüdü biraz prenses. Oradan zıplar mı? İşte bu adamsın haydut. Kadir abiye selam olsun. <laughs> Onunla da bir VS videosu çekmek istiyorum ama cevap yazmıyor. Bir arkadaşıma da söyledim yazsın diye. Ondan da cevap gelmedi. Neyse bakacağız artık. Veya başka birileriyle, çünkü VS videoları seviliyor. Hep rezil oluyorum. <laughs> Ama onlar çoğunlukla heyecandan gidiyor ya. Bol şans diyelim. Ney? Madenci Anka mı? Oo, ya, tamam. Direkt kraliçe atamazdım. Bir tane vurdu. İki tane vurdu. Oo, bayağı da hasar yedik ya. Şöyle bir koç binici. Bomba kulesi mi vardır? Gerçi dev oynuyor. Evet. Ha. Ne oynuyorsun kardeşim sen? <laughs> Hiç anlamadım. Şuradan bir prens yakın menzilini çıkardı. Ah be, bak tersten atsaydık şimdi. Şöyle de bir haydut. Biz de vuralım artık. Tamam, şöyle bir çarpma. Oy oy. Felaket. Halil abiye de selam olsun gerçi. Ferdust. Evet, madenciyle çevirecek herhalde. Madenciyle. Tam madenci atacak bu arada da. Yok. Kraliçe varken atmaz. Şöyle arkaya çekelim. Çok güzel. Normal balon oynuyormuş ya. Bu Pompeia'nın destesi mi? Kafes falan yok. Kraliçe git. <laughs> Neyse haydutla tanklayabilirdik de güzel hasar çıkarttık. Hayır bu arada Pompeia'nın destesi değil, ankası var. Baktım sabah cehennem ejderli bir şeyler kullanıyordu Pompei'ye. Ha, o zaman adam kafasına göre takılıyor. Tamam, şöyle mega ile tanklayabilir miyiz? Yok tamam, geç kalmamışız. Ama çok saçma bir hareket yaptık. Neyse. Şöyle prensi şarjlandıralım. Zaten madenci atacak. Yani prens her türlü birine şarjlanacak. Bakalım. Aynen, bak arkaya çekmek istedi. Kraliçeyi de oklarla öldüremeyeceği için yarasalardan sonra bastım.
Haydut buradan ölüyor mu? Ölmüyor, tamam. Tamam, bir mega atalım. Bak, kraliçenin özelliğini geç bastık. At at madencini at. <laughs> Ya madenci destelerini gerçi balon oynuyor, tamam. Geriye düşmek çok kötü bir şey. Özellik bastı ama boş. İyi oyuncu diyelim. Deste gerçekten çok güçlü çünkü iki tane şarjlanan kartı var, durmuyor. Gerçi iki tane değil. Haydut da şarjlanıyor. Hatta bir bakıma Mega Şövalye de şarjlanıyor. Şöyle hemen sonraki maça geçelim. Bulabildik, yine internet kastı sandım. Kesmişim de zaten fazla uzun süre geçince kesiyorum. Tamam, kartlar çok pahalı. Kalalım şöyle. Bu sondaki CEO acaba Ronaldo'ya atıf mı yapmış? Neyse, ben bekleyeceğim. Eğer beklerse keserim. <laughs> Tamam, fazla beklemedi. Dev atar mı hemen önüne? Fişekçi. Oo, bu arada ilk okları atmışız. Normalde hemen atmam. Şöyle bir mega. Çarpma atsak, kraliçeyi korsak tamam, gerek yok. İyi oyundu. Aa, neyse, sonuçta büyü attı. Evet. Küçük büyüsü çıktığı için yarasaları da bastım. Hayır, deste mi Barzo yoksa ya adam çok kötü oynadı o hariç de. Bak gördünüz mü? Kulenin dibinden şarjlandı Prens. Bunu yazmışlardı bu arada bizim WhatsApp grubuna. Hani güncellemeyi, dengelemeyi yeni gördüğümüzde. Şuna bak. Ama cidden bakın çok gereksiz bir güncel. Sakin. Yemin ederim hileli Clash Royale gibi. Şuna bak. <laughs> Elektro ejderi beklemeden şarjlanıyor. Gerçi mini Pekka'ya vurdurtmasaydık 3 taç çekiyorduk ya. Neyse. Her türlü çektik 3 tacı. Kaçıncı maç oldu zaten, bu çok hızlı bitti. Üçüncü maç. Video daha 9 dakika. Şöyle sonraki maça geçelim. Bir de şuna çıkarabilir miyiz? Dur. Şu çok saçma bir şey değil mi? Hani Mega Şövalye tamam. Hep Barzoluk'la kullanıldığı için bir tane bey destesi var sadece de. Binici niye yok? Hani binici niye yok? Hani metalaşmış destelerin zaten başında ne gelir? Log bait, bir de 2.6 veya binici fişekçi. Hani Yani bilmiyorum. <laughs> Binici niye yok? Ama onun da etkinliği geldiğinde çok güzel oynayacağız. Çünkü ben zaten yetenek destesi, yani daha doğrusu meta destesi ve vs meta destesinde güzel oynuyorum. Fişekçi dev. Bak hemen şarjlandı. Daha arkadaki çizgiyi geçmedin diyecektim. Dur. Mega'ya vur. Mega'ya vur. Tamam, şöyle bir çarpma. Çok kötü oynadık ya. Ya köprüden mega şövalye attık. Sakin. Ah. Yok artık. Haydut ne yapıyorsun? Vurma vurma. Tamam. O ana kuleye de vuracak. Vurmadı, tamam. Aa, bak bu kötü oldu. <laughs> Bir sohbet ediyorduk. Çünkü destelerinin hepsini ezberlemiş oluyorum meta vs meta'da. Şimdi önünü desteklerse, desteklemedi. Keşke tersten gitseydik. O dönecek deve, evet. Önden de atmak istemiyorum kraliçeyi. Gerçi çarpmamız vardı.
Just sharpening my knife.
Şimdi haydutu şöyle atsak. Bir de çarpma. Yapma! Gördünüz mü Kıvılcım? Kraliçeyi gördü. Ben hiç yani düşünmemiştim kraliçeyi göreceğini, konuşamadım. Tamam. Gerçi 2x geldi ya. Şöyle bu koç binici. Kıvılcım atmadı. Fazla iksirli bir şeyler at. Tamam. Çok güzel, prens de önden gidiyor. Yarasa atar, ona da çarp. Eyvah. Yani nefret ediyorum şundan. Yalnız haydut güzel iş yaptın. Şimdi eyvah. 3 taş yiyeceğiz. <laughs> Neyse. Vah, yapacak bir şey yok. Kötü oynadık. Antiydi galiba. Evet, antiydi. Gerçi bilmiyorum. Fişekçisine minyonla okumuz var. Yarasasına çarpmamız var. Kıvılcıma çarpmamız var. Neyse, güzel oynasak alırdık. Sohbete daldım, sallamasyon oynadım. Yapacak bir şey yok. Şöyle maçlarımız şu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.